Merhabalar, Tutku'nun Pratik Lezzetleri Mutfağından tane tane arpa şehriyeli pirinç pilavının tarifi. Yeni ve en güncel tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Uygun bir tencereye dört yemek kaşığı sıvı yağ alalım. bir çay bardağı arpa şehriye ekleyip şehriyelerin rengi dönene kadar karıştırarak kavuralım. Kavrulan şehriyelerin üzerine bir tatlı kaşığı tuz, yıkanmış ve suyu süzülmüş iki su bardağı pirinç ekleyip bir iki dakika kadar kavuralım. Küçük bir not eklemek istiyorum. Pirinçleri kavurduğunuzda pirinçlerin kırılmaması için tuzu pirinçle birlikte eklemenizde fayda var. Aksi takdirde pirinçler kırılabilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. iki dakika kavurduktan sonra içerisine iki yemek kaşığı tereyağı ekleyip tereyağı eriyene kadar karıştırarak kavurmaya devam edelim. Ve ardından içerisine beş su bardağı sıcak su ekleyelim. Bir adet küp şeker ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp orta ateşte pişirmeye bırakalım. Pirinçler suyunu çekene kadar kesinlikle pilavı karıştırmıyoruz.
Lacking all emotion.
Tamamen suyunu çektikten sonra ocaktan alalım. Üzerine bir havlu peçete koyup on on beş dakika demlenmeye bırakalım. Dinlenen pilavı güzelce karıştıralım. Tam kıvamında tane tane pirinç pilavımız hazır. Hemen hemen her yemeğin yanına yakışan, severek tükettiğimiz pirinç pilavımız servise hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.